Merhaba. Bu videoda size ileri düzey pivot tablo tekniklerini göstereceğim. Pivot tablolar Excel'de veri analizi için kullandığımız veri analiz araçlarıdır. Eğer Excel'de verilerle çalışıyorsanız mutlaka pivot tabloları öğrenmelisiniz. Verilerinizi kolayca pivot tabloları ile birlikte analiz edebilir. Ne durumdasınız bunu çok net görebilirsiniz. Sizlere ilk olarak göstermek istediğim şey pivot tablo nasıl oluşturulur? Bakın veri dizinimize geliyoruz. Ekle sekmesine gelip pivot tabloya tıklayıp verilerimin tamamını otomatik olarak seçti. Tamam dedikten sonra farklı bir sayfada pivot tablomuzu hızlıca oluşturuyoruz. Bakın biz burayı oluşturduktan sonra pivot tablo alanları diye bir alanımız var. Bakın buradan müşteriyi satırlara, filtrelere, sütunlara ya da değerler kısmında da kaç müşterimiz var onu saydırabiliyoruz. Kaç verimiz var onu saydırabiliyoruz. Ama biz şu anda müşterimizi satırlara ekliyoruz. Sonra satış adedini bulmak istiyorsak eğer bakın toplam satış adedi olacak şekilde değerler kısmına getiriyoruz. Toplam satış adetlerini verdi. Satış tutarı toplam ben hangi müşteriye ne kadar satış yapmışım bunu görmek istiyorsam da bakın toplam satış tutarına getirebiliyorum. Peki hangi müşteriye ne kadar ortalama satış yapmışım bunu görmek istiyorsam bakın toplam satış tutarının yanındaki üçgene tıklıyorum. Değer alanı ayarlarına tıklıyorum ve açılan değer alanı ayarları iletişim kutusundan toplam, say, ortalama gibi verilerim var. Ben ortalamayı seçiyorum ve tamama bastığımda bakın hangi müşteriye toplam ne kadar satış yapmışım onu buradan görebiliyorum. Ya da tekrar geri gelecek olursam değer alanı ayarlarından toplamı seçip hangi müşteriye toplam ne kadar satış yapmışım bunu kolayca analiz edebiliyorum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer özellik pivot tablo alanları kısmını özelleştirme. Bakın burada görmüş olduğunuz standart bir şekilde filtreler, sütunlar, değerler ve satırlar olacak şekilde bize otomatik olarak Excel oluşturdu. Biz bunu özelleştirebiliyoruz. Bakın buradaki bu çarka tıklıyorum ve buradan eğer alanlar bölümü ve bölgeler bölümü yan yana olacak şekilde seçersem gördüğünüz gibi ilgili biçimi oluşturmuş oluyorum. Ya da yalnızca alanlar bölümünü seçebilirim ya da yalnızca bölümler bölümünü seçebilirim ya da yalnızca bölgeler bölümünü seçebilirim. Ama ben burada en güzel şekilde yapabileceğim bu olur. Pivot tablo alanlarını bu şekilde ayarlıyorum ve bundan sonrasında da bu şekilde ilerleteceğim.
Sizlere göstermek istediğim bir diğer teknik tek tıkla çoklu pivot tablo raporları oluşturma. Bakın öncelikle burada bir hücremi seçiyorum, ekle diyorum. Pivot tablo dedikten sonra pivot tablomu ekliyorum. Bakın buradan ürün adımı satırlara ve satış adedimi de değerlere atıyorum. Müşteriyi de bakın müşteri bilgilerini de filtrelere ekliyorum gördüğünüz gibi. Burada benim müşterilerim olacak şekilde gözüküyor. Şimdi bunu kapatalım. Bakın hangi üründen ne kadar satış yapmışız buradan görebiliyoruz. Kaç adet satış yaptığımızı görebiliyoruz. Bakın pivot tablo analizi sekmesine geldikten sonra pivot tablonun altındaki üçgene tıklıyorum ve seçeneklerin yanındaki üçgene tıkladıktan sonra bakın rapor filtresi sayfalarını göster diye bir seçeneğim var. Buna tıklıyorum ve müşteri kısmını, filtrelerdeki müşteri kısmını gösteriyor bana. Tamam dedikten sonra bakın her bir müşterime ait satış verilerimizi bana burada tek tıkla gördüğünüz gibi göstermiş oluyor. Her bir müşterime ait verilerim burada yan yana yer almakta. Sizlere göstermek istediğim bir diğer özellik tek tıkla ilgili verilerin detaylarına gitmek. Bakın yine ekle diyorum. Pivot tablo dedikten sonra tamama basıyorum. Müşteri verilerimi satırlara, satış adedi verilerimi de sütunlara ekliyorum. Şimdi ben burada ilgili herhangi bir verimin üzerine gelip çift tıkladığımda bakın yeni bir sayfada, burası çok önemli, yeni bir sayfada bana bu müşterime ait bütün detayları, hangi üründen kaç adet satmışım, ne kadar tutar elde etmişim hepsini burada özelleştirebiliyoruz. Bakın geliyorum. Örneğin Ormanlar Ticaret'e çift tıkladığımda Ormanlar Ticaret müşterime ait üretilen ürünü, yani satılan ürünü ve satış adedini ve satış tutarının detaylarını buradan hızlıca ve kolayca görebiliyorum. Eğer genel toplam kısmına çift tıklarsam da bütün müşterilerime ait bakın yeniden verilerimin başına dönmüş oluyorum. Bütün müşterilerime ait üretilen ürün adı, satış adedi ve satış tutarını da buradan kolayca ve hızlıca analiz edebiliyorum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer teknik hesaplanmış alan oluşturma. Bakın öncelikle ekle dedikten sonra pivot tabloya geliyorum ve pivot tablomu ekliyorum. Şimdi yine müşterilerimi satırlara ve örneğin satış tutarlarımı da değerler kısmına getiriyorum. Buradaki verilerimin biçimini de sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendirden para birimini seçiyorum ve virgülden sonra sıfır olacak şekilde ayarlıyorum ve gördüğünüz gibi para birimini buradan hesapladım. Şimdi ben bunun yanına hızlıca toplam KDV tutarını nasıl getireceğim ona bakalım. Bakın pivot tablonun üzerine tıkladıktan sonra açılan pivot tablo analizi sekmesinde alanlar, öğeler ve kümeler diye bir alanımız var. Buna tıklıyorum ve hesaplanmış alanı seçtikten sonra hesaplanmış alan ekle iletişim kutusu açıldı. Buraya geliyorum. KDV hesaplayacağım için KDV diyorum.
Ve gördüğünüz gibi buradan satış tutarına çift tıkladığımda buraya satış tutarını getiriyor. Çarpı ben buraya KDV hesaplatacağım için 1,18 yazıyorum. Gördüğünüz gibi 1,18 ile çarptığımda ben bu ilgili verinin KDV tutarını hesaplayabilirim. Ya da şöyle de yapabilirsiniz siz, 0,18 yazarak da sadece KDV'yi burada hesaplatmış olabiliyorum. Bakın tamam dedikten sonra buraya KDV tutarlarını, ilgili tutarlarımın KDV tutarlarını bana buraya hızlıca ve kolayca getirmiş oldu. Peki ben bu KDV'yi silmek istiyorsam ne yapacağım? Bakın buradan kaldırıp ekleyerek KDV'yi kaldırabilirim. Ya da buradan tamamen silmek istiyorsam ne yapacağım? Geliyorum buraya, tekrar pivot tablo analizi sekmesinin altındaki alanlar, öğeler ve kümelere hesaplanmış alanı tekrar açıyorum. Buradan bakın KDV'yi seçiyorum ve sil deyip tamam dedikten sonra KDV alanını da buradan kaldırmış oluyorum. Sizlere göstermek istediğim bir diğer teknik akıllı sayı formatları oluşturma. Nasıl yapacağız bunu? Bakın satış adedi 1 ve satış adedi 2 diye verilerimiz var. Bunların farkını aldığımızda eksi ve artı verilerimiz var. Bunları burada sayı olarak değil de koşullu biçimlendirme ile benzer bir yoldan yapmak istiyoruz. Peki nasıl yapacağız? Ben buradaki verilerimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir dedikten sonra açılan hücreleri biçimlendir iletişim kutusunda genel değil de isteğe uyarlanmışı seçiyorum ve tür kısmındaki geneli siliyorum. Ve burası çok önemli. Lütfen dikkat. Windows ile birlikte nokta işaretine basıyorum. Emoji çıkıyor buraya. Buraya gelip yukarı yazıyorum ve yukarı işaretlerden herhangi birisini, yani artı değerler için yukarı, eksi değerler için aşağı yönlü ok seçeceğim. Ben buradan yukarı düğmesini seçiyorum ve kapatıyorum. Noktalı virgüle basıyorum. Tekrar Windows'la birlikte noktaya basıyorum. Bu sefer aşağı yazıyorum ve aşağı yönlü oklardan bir tanesini seçtikten sonra tekrar kapatıyorum. Ve bakın tamam dedikten sonra ilgili verilerimin eksi olanları aşağı yönlü, artı olanları ise yukarı yönlü okla olacak şekilde burada oluşmuş oldu. Sizler de bunu kendi verilerinizde kullanabilirsiniz.